Buyurun hocam, buyurun.
Efendim, saygılar sunuyorum. Tekrar katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ben bu oturumla ilgili bir iki ekleme yapacağım sorumdan ziyade ama sorum şu aslında. Bir tane soru sorayım. O sorunun cevabına göre de devam edeceğim. Türkiye Kıbrıs meselesine nasıl dahil olmuştur? Nasıl dahil olmuştur? Nasıl dahil olmuştur? Bilen var mı?
Kime soruyorsunuz hocam?
Hocam siz, İlyas Hocam siz
Şimdi Türkiye meseleye, Türkiye meseleye dahil olmamıştır. Kıbrıs bizim anlayışımıza göre, ben devlet anlayışına göre Kıbrıs zaten Türklerindir.
hukuki olarak nasıl dahil olmuş?
Hukuki olarak da Türklerindir.
Nasıl dahil olmuş?
Tarihsel olarak da Türklerindir.
Hayır.
Yaşam tarzı olarak da Türklerindir. Biz meseleye İngilizlerle beraber dahil olduk. Ben şey olarak söylemiyorum. Tarihsel hafıza olarak söylüyorum. Bizim İngiltere ile Kıbrıs meselesini İngiltere ile halletmemiz gerekiyor. Zaten öyle de müzakereler de öyle başlar. Yalnız Menderes'le beraber, yani diyelim ki birinci, ikinci Dünya Savaşı'nda, ama İkinci Dünya Savaşı bir dönüm noktası. İkinci Dünya Savaşı'nda bizim gücümüz nispetinde olaya müdahale edemememiz biraz pasifliği getiriyor bizim için. Bu eleştirilebilir devlet açısından veya stratejistler bunu eleştirebilirler ama bizim gücümüzü de o, ben her zaman söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü de o zaman düşünmek lazım. Tıpkı Lozan'da olduğu gibi her zaman söylüyorum bunu. Dolayısıyla bu mesele bizim meselemiz, tarihsel olarak haklar bizim ama uluslararası arenada yeni değişen dünyada sizin gücünüz o nispette değil. Dolayısıyla bu dengeyi gütmek lazım. Ondan sonra size ait zaten. Ondan sonra da sizin çalışmalarınız var. Bu zamana kadar getirilen askerlerin çalışmaları var ve siyasetin getirdiği bir nokta var. Burada suçlu ara, aramanın bir anlamı yok. Bundan sonra yapılması gereken gücünüz nispetinde. Ben o yüzden Hüseyin abi de söyledi, biz yıllardır tanışırız. Yani ben de yıllardır aslında hoca değil de aktivist olarak, belki otuz yıllık bu iş benim işim, bir S T K olarak. Şimdi bizim ekibimizi, sadece ben değil, burada bir sürü benim dostum var. Bizim üzerimizde yürüyen bir şey, bir, bir dava. Herkesin üzerinde kalan bireysel bir dava. Kıbrıs değil sadece, Doğu Akdeniz ve Misak-ı Milli. Bakın ben o Kıbrıs Mıbrıs da diye bakmam mesele. Misak-ı Milli'nin bize emanet edilen toprakların hepsi bizim anamızın sütü gibi bize hak hocam. Bu hukuk meselesi değil. Bu tarihsel bir mesele. Bura bizim.
Kim nasıl düşünürse düşünsün. Ben söylemekle yetinliyim. Hangi siyasi nasıl düşünürse düşünsün. Nasıl? iki bin on birde ne düşünüyordu hükümet? iki bin yirmi birde ne oldu? İşte bu böyle bir şeydir. Bu böyle bir şeydir. Tarihi hakkınızdır bu. Bu ne senin ne benim. Benim çocuğumun da böyledir, torunumun da böyledir, babamın da böyleydi, atamın da böyleydi. Mesele budur. Ha, ondan sonrası tekniktir. Ondan sonrası hukuktur. Onu siz yapacaksınız hocam. Yaptınız da zaten.
Evet.
Yani Allah razı olsun. Ben sizin şahsınızda veya sadece siz değil, sizin ekibiniz. Burada büyüklerimiz var. Herkes, herkes üzerine düşeni yaptı. Biz kimseyi suçlamıyoruz ve ben hele hele ben kendim hiç kimseyi suçlamam bu konuda. Çünkü herkes, ben Denktaş Bey'in ve Hüseyin abilerin o mücadelesini biliyorum. Bırakın onu, Türk dünyası ile ilgili hatırlarsın üç yüz tane insanın sizde kaldın. Onu da biliyoruz. Biz her şeyi biliyoruz. Ama şimdi her şey söylenecek değil burada. Bizim gücümüz neyse, siyasetimiz de bunun içinde, ekonomimiz de bunun. Yavaş yavaş işimizi öreriz. Diğer tarafta işini örer ama bizim muhatabımız İngilizdi. Şimdi bütün dünya oldu. Bu kadar basit yani.
Şimdi hocam, şimdi en az sizin kadar ben de milliyetçiyim.
Yok, milliyetçilikle ilgisi yok hocam.
Yani hayır, şimdi şimdi bakın, bakın bizim hay, hay, ho, ho, hocam, şimdi bizim konumuz burada.
Bunun milliyetçi olup olmamakla ilgisi yok. Herkesin görevi bu.
Ben hep şunu söylüyorum. Biz diplomatik ve hukuki yönden elimizi nasıl güçlendirebiliriz? Bir kere biz İngilizlerle konuşarak bu işe dahil olduk değil. Konu İngilizler bizi nasıl hukuki olarak bunun içine çektiler? Nasıl çektiler? bin dokuz yüz elliye kadar biz Kıbrıs'ta hiçbir alakamız yoktu. Kıbrıs'ta plebisit yapıldı, Yunanistan'a bağlanması için gene bizim haberimiz yoktu. Gene bizim haberimiz yoktu. Sonra İngilizler bizi çağırdı. İşte kilit nokta burada. Kilit nokta burada. Bakın, Lozan'ın on altıncı maddesi. Lozan'ın on altıncı maddesi. Buradan ilk defa söylüyorum, açıklıyorum. Bu konuda da bir makalem var. Bu Türkiye'nin elini güçlendirecek en önemli konudur. Lozan'ın on altıncı maddesinin son cümlesi şunu ifade eder. Osmanlı Devleti'nin mealini söylüyorum. Kendi takdimimde ifade edeceğim burada bir sempozyum tebliği olarak. Mealini söylüyorum. Bu toprakların, yani Osmanlı'nın Lozan Anlaşması'nda konu edilen topraklarının o gün ve gelecekteki kaderlerinin belirlenmesinde ilgili devletler söz sahibi olacaktır. Birinci ilgili devlet de Türkiye'dir. Lozan'ın on altıncı maddesi hatırlatılarak Kıbrıs meselesine İngilizler bizi dahil ediyorlar. Diyorlar ki birinci öncelikli devlet sizsiniz. Birinci öncelikli devlet sizsiniz Lozan'ın on altıncı maddesine göre. Lozan'ın on altıncı maddesine göre. Dolayısıyla siz bu konuda dahil olacaksınız. Şimdi efendim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde muhalefet böyle diyormuş. Yok Rumlarla birleşelim diyormuş. Yok öte. Hiç Türkiye enteres etmez o. Türkiye Lozan'ın on altıncı maddesi gereğince Kıbrıs'taki her türlü yapılanmanın içerisinde söz sahibi olur. Kıbrıs'ta herhangi bir değişiklik olması durumunda Türkiye'nin onayı olmadan hiçbir şey yapılamaz. Lozan'ın on altıncı maddesi Sevr'in yüz otuz ikinci maddesine karşılık yazılmıştır. Ve aradaki Lozan tutanaklarını çok iyi okumak lazımdır. Alıp kağıdı sadece maddesini okursanız bundan bir şey anlayamayabilirsiniz. Onun için Lozan tutanaklarını çok çok inceden inceye irdelemek lazımdır. Şahsımda naçizane bunları irdeleyerek zaten ben bunları buldum. Şimdi Lozan'ın on altıncı maddesi çok önemli bir maddedir. Lozan'ın on altıncı maddesi sadece Kıbrıs'ı kapsamaz. Musul'u kapsar, Kerkük'ü kapsar, Libya'yı kapsar, Suriye'yi kapsar. Herhangi bir siyasi değişiklik olacağında Türkiye'nin onayı olmadan herhangi bir siyasi harita değişikliği yapılamaz. Yapılamaz. Lozan'ın on altıncı maddesinin tartışmalarında bu çok ciddi olmuştur. Ve bu madde yazılana kadar da Lozan inkıtaya uğramıştır. Lozan görüşmelerine bu madde üzerindeki tartışmalar nedeniyle ara verilmiştir. Şimdi bunları bilmeden, bunları hiç dile getirmeden biz sadece elimize yalın kılıç alıp öyle konuşursak, bakın ben bir askerim ama ben diplomasiden ve hukuki, hukuki araçların çok daha önemli kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bizim elimizin hukuki olarak, bakın ben buradan söylüyorum, kimse de sahiplenmesin. Lozan'ın on altıncı maddesini, akademisyenim çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi akademisyen intihal yapmaz, intihal de yaptırmaz. Bu haritayı çizen de benim. Mavi Vatan haritasını çizen de benim. Çizen de tek başına benim. Gece gündüz Seyir Hidrografi Dairesi'nde gece gündüz çalıştım. Askerliğim nedeniyle de değil, akademisyenliğim nedeniyle çizdim. Bugün o, o nedenle Lozan'ın on altıncı maddesi hasebiyle Libya'da niye bulunuyoruz diyen varsa Lozan'ın on altısına bakacak. Ve Libya'da bulunmayı başka türlü savunanlar varsa Atatürk'ün ve arkadaşlarının imzaladığı Lozan Antlaşması'ndaki o ince, çok ince tartışmalara bakacak. O hikaye bu hikaye değil. Lozan'ın on altısı bugün mevcut olduğu sürece Sudan'da da, Yemen'de de Eritre-Yemen davası var. Bakın Kıbrıs'tan önce Eritre-Yemen davası var. Eritre-Yemen davasında da Türkiye Lozan'ın on altıncı maddesi dolayısıyla onay alınmıştır Türkiye'den. Hiç kimsenin haberi yoktur. Şimdi bunlar çok önemli konudur. Şimdi bu sempozyumdan çıkacak konulardan bir tanesi budur. İkincisi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması, kendimizi zorlamayalım, acındırmayalım da. Neden? Çünkü devletler hukukuna göre, devletler hukukuna göre bir devletin tanınması, bir devletin devlet olabilmesi için tanınma şartı yok. Tanınma şartı yok. Devletler hukukunda üç şart vardır. Devletler hukukunda iki mehaz vardır bir devletin devlet olabilmesi için. Birincisi bin dokuz yüz otuz üç Montevideo Sözleşmesi, diğeri de bin dokuz yüz otuz Cemiyet Akvam Kararı'dır. Bu ikisinde de şunu arar. Bir, sınırları belli bir toprak parçası olmak, ülkesi olmak. Var mı? Var. İki, üzerinde halk niteliği taşıyan insan topluluğu yaşamak. Halk niteliği taşıma bin dokuz yüz otuz Cemiyet Akvam Kararı'na gider. Orada da aynı dili konuşacaklar, aynı inanış, ülkü birliği, üzüntüde, kederde, sevinçte birlikte olmak gibi nitelikleri taşımak. Var mı? Var. Üçüncüsü de bunların üzerinde bir otorite. Bu da var mı? Bu da var. Bu da var. Dolayısıyla bizim bu durumda tanınma diye bir şartımız yok. Sayın Büyükelçim, yani o yüzden çok üzmeyelim kendimizi. Tanınmadık, devlet olamadık diye bir şey yok. Devletiz biz. Biz devletiz. Biz devletiz. Ve tanım, tanınırsak ehveni şer. Yani iyi bir şey. A-
Değerli, değerli Amiralim, devlet olduğumuzu ben biliyorum. Devlete de sahip çıkanların başında geliyorum o şeyde ama tabii ki siz de kabul edersiniz ki uluslararası boyutta e, dışa açılan, ambargolar altında ezilen bir halk var.
tabii tabii. Devletiz yani.
E, bunu aşmak için tanınmanın şart olduğunu söylüyorum.
Ama bu, bu iş bu iş Abhazya ile falan olmaz. Abhazya ile neden olmaz? Çünkü biz devlet olarak Gürcistan toprak bütünlüğünü savunuyoruz. Eğer biz Gürcistan'ın toprak bütünlüğünden eli tersine hareket edersek bizi bütün dünya dışlar. Yani NATO dışlar, Avrupa Birliği dışlar, herkes dışlar. Şimdi onun için bir, ortada bir o, çok bakın ben size bir çözüm önerisi getirdim daha önceden de. Çözüm önerisi getirdim. Filistin. Filistin yüz kırk ülkede, yüz kırk bir ülkede büyükelçiliği var. Ve Filistin'i biz sonuna kadar destekliyoruz değil mi?
Evet.
Güney Kıbrıs Rum yönetiminde de Filistin'in büyükelçisi var.
Evet.
Bundan bir ay önce onun, onun hakkında kampanya yaptım biliyorsunuz ben.
Evet. Evet. Evet.
Ne dedi adam? Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki Filistin büyükelçisi Türkiye'nin işgalci olduğunu söyledi. Sizin işgal edilme zihniyetinizi biz çok iyi anlarız Filistinli olarak dedi. Ve biz kampanya yaptık. Madem biz Filistin'e bu kadar yardım yapıyoruz, Türkiye masaya elini vurmalıdır. O Filistin Büyükelçisini görevden aldırtmalıdır. Özür dilettirmelidir. Tükürdüğünü yalattırmalıdır dedik. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Filistin madem Güney Kıbrıs Rum yönetiminde, Güney Kıbrıs Rum yönetiminde büyükelçiliği var, Atina'da büyükelçiliği var. O zaman niye Lefkoşe'de yok?
Niye Lefkoşe'de yok? Niye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Filistin'de büyükelçiliği yok?
E, sorduğumuz sorulardan bir tanesi de odur.
Ama ama bakın, bakın, bakın ilk başta ilk başta biz Filistin modeliyle yürümeliyiz. Filistin'in bir devlet olduğunu biz tanıyoruz. Büyükelçilik açtırıyoruz.
Evet.
Ama Birleşmiş Milletler'de veto yetkisi olduğu nedeni, nedeniyle Birleşmiş Milletler'de sadece gözlemci statüsünde. Biz Filistin modeliyle yürümeliyiz ama Filistin'i zorlamalıyız. Önce Filistin'i zorlayalım. Şimdi elimizdeki güçlerle bunu yapalım. Azerbaycan konusu, Azerbaycan'ın tereddütü var. Neden? Çünkü Ermenistan Dağlık Karabağ diye bir cumhuriyet ilan etti. Kıbrıs'ı böyle tanırsam bu sefer de tutar, Ermeniler Dağlık Karabağ tanıtırlar diye endişesi var. Pakistan diyorsunuz, Keşmir meselesi var. Herkesin bir yumuşak karnı var. Ama Filistin öyle değil. Şimdi o yüzden Filistin'in üzerine yürüyelim. Filistin'i zorlayalım. Şimdi diğer konuya gelince, e, bu şimdi hocama tekrar söylüyorum, İlyas hocama, akademisyenlik çok önemli bir şey. Ben de bir asker akademisyenim. Onun için yaptığım çalışmaları, çalışmaların kimseden intihal olmadığını, tek başıma yaptığım çalışmalar olduğunu, Libya makalesini benim tek başıma yazdığımı, bu haritayı tek başıma çizdiğimi, Doğu Akdeniz'deki paylaşım mücadelesi konusunda Filistin'le, İsrail'le, Lübnan'la, Suriye'yle, e, Mısır'la koordinatların belirlendiğini, bu haritanın çiziminin tamamen bana ait olduğunu tekrar buradan ifade ederim. Bir başkasının yardımıyla, bir başkasının desteğiyle değil. Diğer yandan, diğer yandan bu haritanın yanı sıra Ege'deki, Adalar Denizi'ndeki hukuki yeteneklerimizi, hukuki kabiliyetlerimizi ortaya koyduğum açılımlar var. O açılımlar da çok şükür senelerdir söylüyorum. Mesela bu silahsızlandırılmış gayri askeri statüdeki adaların egemenlik devir şartının ortadan kalktığı tezini ben koymuştum ortaya. Benden önce yazan yok. O tezle vura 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 söyleye söyleye en sonunda neyse hükümetimiz Birleşmiş Milletler'e müracaatta bulundu. Birleşmiş Milletler'e belirtti. İşte bu sempozyumların böyle bir kıymeti var. Böyle açılımlarla buraya gelmek lazım. Şimdi gelelim Sayın Doğan Hocam'ın söylediği konuya. Şimdi Doğan Hocam'ın söylediği bu Libya Antlaşması konusunu ben savunmak durumundayım. Neden savunmak durumundayım? Çünkü bu Libya Antlaşması'nın on bir sene önce yazan benim. Makalesini yazan da benim, hukuka uygunluğunu da yazan benim. Libya Antlaşması Sayın Cumhurbaşkanı'nın iradesiyle yapılmıştır. Bakın söylüyorum. Şimdi bunu söyleyince bakın eleştirilerimi yapınca Kimse bana muhalif, muhalif diyor. Şimdi bunu söyleyince de yandaş diyorlar. Akademisyen bağımsız olur. Akademisyen bağımsız olur. Şimdi burada Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten bütün bürokratik dirence rağmen kendisi iradesi ve siyasi riski alarak bu anlaşmayı imzalamıştır. Tamam. Fakat bu anlaşma o kadar önemli bir anlaşmadır ki bütün jeopolitik satrancı değiştirmiştir. Kağıtlar yeniden karılmıştır. Ve tamamen hukuka uygundur. Deniz hukukunun temel prensiplerinin hepsine uygundur. Hepsine uygundur. Eğer benim de tartışabilecek deniz hukuku konusunda bilgili birisi varsa aksine buyursun, hemen tartışabilirim. Şimdi Libya Antlaşması, Libya Antlaşması bir Türk kılıcıdır. Bunu biz söylemiyoruz. Bir Türk kalkanıdır. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu Yunanlılar söylüyor ve Rumlar söylüyor. Yani orada bir yanlış anlaşılma var. Türk kılıcı, Türk kalkanını söyleyenler Türkler değil, Yunanlılar. Bunu da yayınlayan, belirten, kaynaklarıyla belirten biziz. Arzu ederseniz o kaynakları size de gönderebiliriz. Yunanların ve şeylerin söyledikleri. Şimdi burada bu anlaşmayla bakın bugün, bugün farkında değiliz belki. Bu denizlerin artı, altı da toprak. Türkiye'nin yüz ölçümü, Türkiye'nin yüz ölçümü dörtte bir büyümüştür. Dörtte bir büyümüştür. yüz seksen dokuz bin kilometre karelik Doğu Akdeniz deniz yetki alanının batı sınırı çizilmiştir. Batı sınırı çizilmiştir. O nedenle bu anlaşma son derece önemlidir. Bu anlaşmanın mutabakat muhtırası olması anlaşma olmadığını göstermez. Devletler hukukunda mutabakat muhtıraları da Memorandum of Understanding'lerde bir anlaşma türüdür. Ve bu anlaşma o zaman Libya Meclisi kadük vaziyette olduğu için Memorandum of Understanding'ler, mutabakat muhtıraları Başkanlık Konseyi onayıyla iç hukuk süreci tamamlanıyor Libya'da. O nedenle M O U imzalandı. Ve iç hukuk süreci tamamlandığı için de her iki devlet Birleşmiş Milletler'e bildirdi. Birleşmiş Milletler bunları kontrol etti. İç hukuk süreçleri tamamlanmış mıdır diye. İç hukuk süreçleri tamamlanmıştır. Evet, defterime kaydediyorum dedi. O nedenle anlaş-, yapılan bu anlaşmanın, Memorandum of Understanding şeklinde yapılan bu anlaşmanın, yani böyle bir önemsiz bir anlaşma falan denmesi son derece, son derece üzücüdür. Üzüldüm, onu söyleyeyim. Şimdi, şimdi üzüldüm, onu, onu söyleyeyim ve inşallah bundan sonrası daha fazla olur. Daha fazla gelir diye düşünüyorum.
Doğan Hocam cevap hakkını kullanmak istiyor hocam. Bir saniye.
Koştura koştura bir şey anlatılırken tam ifade edildi mi, edilmedi mi bilemiyorum ama bir kez daha söyleyeyim söylediğimi. Bir denizde bütün paydaşlar anlaşmadan oradan üretim yapılamaz. Sadece tek başına bizim Libya ile bir arazi paylaşıyor olmamız orada her türlü üretimi yapmamızı sağlamaz. Bu cümleyi söyledim. Bir. İki, Birleşmiş Milletler deniz hukukuna göre o herhangi bir ülke, diyelim ki İsrail, bizden boru hattını denizin altından geçirip Avrupa'ya götürmek isterse bizim Libya ile böyle bir anlaşma yapmamız bunu engellemez dedim.
Kıyıdaş devlet, münhasır ekonomik bölge ya da kıta sahanlığı sahibi kıta, kıyıdaş devletten izin alınmak zorundadır der.
İlk madde geçerli hocam. Siz anlaştınız mı etraftaki paydaşlarla?
Bir, öyle bir anlaşma şart, şartı yok.
Yun, bakın.
Bakın, Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi iki türlü iki türlü münhasır ekonomik bölge ve kıta sahanlığını öngörür.
Evet.
Kıta sahanlığı ilanı, ilanı, ilan gerektirmez. Ipso unito bir haktır. Yani doğuştan gelen bir haktır ülkelerin. Münhasır ekonomik bölge ilan gerektirir. Münhasır ekonomik bölgenin ilanı içinde iki şart, iki yöntem vardır.
Evet.
Birisi tek taraflı ilan edebilirsiniz. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin yaptığı gibi. Bizim bin dokuz yüz seksen altıda Karadeniz'de yaptığımız gibi. İkincisi, herkesle anlaşırsınız, anlaştıktan sonra ilan yaparsınız. Burada da yine İlyas Hocam'ın ve Hüseyin Macit Büyükelçimin söylediği konuya geliyor. Gücünüzle orantılıdır. Gücünüzle oran. Bugün İsmet boru hattı döşenemiyorsa Türkiye müsaade etmediği için döşenemiyor.
Evet.
Bugün Nautical Geo gemisi kovuluyorsa evvelsi gün, bu Türkiye müsaade etmediği için.
Hocam.
Türkiye'den bunlar Türkiye'den müsaade almıyorlar. Türkiye'den müsaade almadı, almadıkları için de biz de onların boru hatlarını geçirmiyoruz. Ama boru hattı ve kablo döşeme hakkı vardır. Bir, iki, iki, boru hattı ve kablo döşeyeceğiniz kıta sahanlığı münhasır ekonomik bölgeden geçiş için, rotalandırma için kıyıdaş devletten izin alırsınız.
Hocam önce bir araziyi paylaşmanız lazım. Bir metreküp dahi hep hacim bulundu. Bir metreküp dahi üretilmemiş bir yerde biz boru hattından bahsediyoruz ve İsrail dahil, Mısır dahil o bölgedekinin tamamının önünü kestiğimizden bahsediyorsunuz. Sizin hukuktaki söylediğiniz herkese bildirilecek, anlaşırsa bildirecek. Biz henüz hiçbir anlaşma yapmamışız etrafla. Bunun müşahhas örneği de Hazar'dır. Hazar'da herkes on iki milinde araştırma yaptı. Ta iki bin on sekizin Ağustos'unda beş ülke orta alanı paylaşana kadar.
Hazar, Hazar örnek değil. Neden? Hazar ne göl ne deniz statüsünde.
Uzun süre göl mü deniz mi tartışması olmasına rağmen
Hazar, Hazar daha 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 ayrılmadı. Daha ayrılmadı. Üstün tabanın tabanında parselasyon yaptılar.
evet.
Üstünde hiçbir şey yapmadılar. Onun için Hazar karma karışık bir durumda ve Hazar Hazar'la Doğu Akdeniz bir değildir.
Evet. Şimdi bir kez daha tekrarlıyorum. Bütün ülkeler anlaşmadan, örtüşen yerler konusunda uzlaşmadan, Cirit'in etrafından geçip Yunanistan'ın hakkı yok varsayarak biz oradan hocam bir şey üretemeyiz.
Hayır.
Payla anlaşmak mecburiyetindeyiz.
Bakın, bakın, bakın. En temel en temel şey, konu budur.
Evet.
En temel konu budur. Bunu ben söyleyeyim. Burada da sayın seyircilerin de dinleyicilerin de aklı karışmasın. Girit'in hakkı yoktur, adanın hakkı yoktur değildir. Birincisi bu. Siz Yunanistan algısının altında kalmışsınız hocam, kusura bakmayın.
Hayır.
Neden? Yunanistan propagandasının altında kalmışsınız. Sebebi şu. Yunanistan kendisini bir adalar ülkesi olarak gösterir. Yunanistan kendisini bir arşipel devleti olarak gösterir. Halbuki bastırıyor Yunanistan. Halbuki Yunanistan ne bir Endonezya'dır, ne bir Filipinler'dir, ne bir Japonya'dır, ne bir Yeni Zelanda'dır. Yunanistan yarımada devletidir. Adaları olan bir yarımada devletidir. Eğer arşipel devleti olmuş olsaydı, adalar ülkesi olmuş olsaydı Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre et, bütün adalarının en dıştaki adaların etrafından bir sınır çizilirdi ve denizlerin arası, adaların arasındaki denizler de kara gibi kabul edilirdi. Oradan itibaren deniz yetki alanı sınırlandırması yapılırdı.
Hocam madde yüz yirmi bir.
Ama bakın madde yüz yirmi bir arşipel devletler için, ar, arşipel devletler için.
Madde yüz yirmi bir. Üzerinde insan yaşayan adaları karayla aynı hükme tabi tutarız demektedir.
Ay, o arşipel, o o arşipel, o arşipel devletleri için geçerli.
Sayın hocalarım,
Yunan, evet.
Evet.
süper bir, bir tartışma, münazara yani ama şöyle zaman zaman çok daraldı.
Neyse. Dışarıda, dışarıda yaparız hocam. Peki.